Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz canım ailem? Ben Gürol. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi korkunç anne ve huggy wuggy tsunamisi gelecek ve biz arkadaşlar bu tsunami'ye karşı gelip en güvenli evlerimizi yapacağız. Ve arkadaşlar evlerimizden çıkıp ilk önce elmasa ve ilk ulaşan bütün elmasları kazanacak. Ve bugün tabii ki de Gökçe ile yarışıyorum. Gökçe, ne yapıyorsun bakalım, iyi misin?
Tabii ki de ben kazanacağım. Elmas eve ilk ben ulaşacağım, tamam mı? Sen de öyle kalacaksın.
Yo, ben kazanacağım asıl.
Köpeğim Tombiş de benim, tontişim benim. Baksana çok tatlı değil mi benim köpeğim?
O benim köpeğim daha tatlı. Benim köpeğimin adı Gök. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. <laughs>
İşte bile. Aa, benimki de Gürol. Çok komikmiş, çok komikmiş.
Benim köpeğimin adı Gökçe. Hadi gel bakalım.
Benimki de Gürol.
Şimdi arkadaşlar bu düğmeye basacağız ve hangimiz hangi bloktan evi yapacağı kararlaştırılacak. Şöyle basıyorum, bana ne geldi?
Ben basacağım ilk. Ya ben basacaktım.
Oo, bana elmas blok geldi. Ha, bas bakalım, sana ne gelecek?
Of ya, olamaz.
Bas bakalım düğme.
Bana ne gelecek?
Sana ne geldi?
Ya bana da toprak geldi. Olamaz ya.
Aa, toprak geldi.
Toprak geldi.
Arkadaşlar ben şimdi evimi elmastan yapacağım.
Olsun bir kere. Benim evim de çok güzel olacak.
Hadi bakalım Gökçe, evini yapmaya başla. Ben de evimi elmastan yapacağım.
Başlayacağım bir kere.
En iyi, en güvenli ev yapan kazanır. Ve köpeklerimizi öldürmememiz lazım, tamam mı?
Ben yapacağım.
Köpeklerimizi öldürmeden ilk elmas eve ulaşmamız lazım.
Tamam tamam, merak etme.
Hadi bakalım çalışkan ise. Bu arada arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Beni mi tutuyorsunuz yoksa Gökçe mi? Yorumlara yazın, yorumlarınıza kalp açacağım. Tabii ki de arkadaşlar beni tutuyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar beni tutun. Ben de yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar.
Hayır ya, beni tutuyorlar arkadaşlar, beni tutuyorsunuz değil mi?
Şöyle şuraları da yapalım. Evet bir kere. Yo, beni tutuyorlar. Hayır, beni tutuyorlar.
Çünkü en güvenli bir ben yapacağım.
Kapa çeneni. Al bakalım sana. Kapa çeneni.
Aa ya yapma ya arkadaşlar, Gökçe benim evimi yıktı.
Yapacağım.
Aa, ben şimdi bak köpeğini öldürürüm he.
Aa tamam tamam, yapma. Aa hayır, sakın öldürme. Tamam hadi git ya. Of ya, git.
O zaman adam olacaksın böyle, tamam mı?
Allah Allah ya.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya sen adam olacaksın asıl.
Şöyle ilk önce çalışkansı buraya böyle büyük büyük duvarlar yapacağım. Çünkü arkadaşlar bu büyük duvarlar tsunami'nin gelmesini engelleyecek. Nasıl ama çok iyi taktik değil mi? Sakın arkadaşlar yorumları yazmayın, yoksa Gökçe yorumlarınızı okur ve görür.
Aa, benim çok güzel oldu.
Hadi bakalım şöyle çalışkansı evimizi yapmaya devam edelim şöyle. Hop, koskocaman duvarlar yapacağım şöyle.
Aa, benim evim çok güzel olacak. Of ya, bana toprak çıktı.
Hadi bakalım şöyle şöyle.
Sana ise elmas ya.
Tamamdır. Ya bana ne? Senin şanssızlığın o. Benim şansıma elmastan ev çıktı.
Ya sana ne ya? Of ya, olsun, topraktan da olsa benim evim senden daha sağlam olacak, tamam mı? Şöyle şuraları da dizeyim, çok güzel olacak.
Göreceğiz bakalım Gökçe Hanım. Şöyle yapalım arkadaşlar biz evimizi. Tamamdır, şuraya şöyle yapalım. Şuraya da şöyle yapalım. Şuna baksanız arkadaşlar. Koskocaman duvarlar yaptım. Bu koskocaman duvarları tsunami hayatta aşamayacak. Değil mi canım köpeğim benim? Hav, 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 hav. Aynen öyle Gökçe.
Aa, benim canım köpeğim ya.
Havla bakayım biraz daha havla Gökçe, biraz daha havla.
Benim canım köpeğim. Aa, ya ne diyorsun ya sen?
Hav, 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 hav.
Allah Allah ya, sen ne kadar gıcık birisisin ya. Allah Allah. Benim de köpeğimin adı Gürol, tamam mı?
<laughs>
Gürol bakalım, sen de havla bakalım.
He, özenti, özenti, özenti.
Aynen kesin özentiyimdir. Allah Allah ya.
Gel bakalım buraya canım köpeğim benim.
Köpeğinin adını benim koymuş ya.
Gel bakalım şöyle.
Allah Allah.
Seni de şöyle şuraya getireyim bakalım. Hadi bakalım Gökçe köpeğim benim. İlerle.
Ya ne diyorsun sen ya? Değiştir o köpeğin ismini. Gökçe olmayacak ismi, tamam mı?
Şöyle arkadaşlar tamamdır.
Allah Allah ya, gıcık şey.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle büyük duvarlar yaptım. Ve şimdi çalışkansı buraya asıl evimi yapacağım. Hatta arkadaşlar buraya bir tane böyle gizli bir yer yapacağım ve köpeğime zarar gelmeyecek. Tamam mı çalışkansı? Sakın yazmayın yorumlarınıza takdim benim. Hadi bakalım şuraları şöyle kıralım hızlı bir şekilde. Tamamdır.
Öyle. Ya ben köpüşüm şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Sonra da arkadaşlar buraya şöyle küçük bir ev yapacağım.
Gürol'un oraya bir gün tünel kazacağım ve onun evine girip bakalım ne yapıyor ona bakacağım, tamam mı köpüşüm? Böyle şuradan girelim, kazmaya başlayalım bakalım.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, evimizi biz yapmaya devam edelim.
Neler yapacak böyle.
Görmüş olduğunuz gibi çalışkanse evim bayağı bir güvenli oluyor, gördünüz mü?
Böyle.
Şimdi buraya tavanımı yapacağım. Şuraları şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle tavanımı yapayım.
Ay geldi mi acaba?
Şöyle şöyle, tamamdır. Buraları kıralım, buraya kapılar koyacağım. Buraları da arkadaşlar camlar koyacağım. Şöyle camı alalım bakalım, camlarımızı şöyle koyalım buraya.
Ah.
Buraya da koyalım şöyle. Aa Gökçe, ne yapıyorsun sen burada?
Ah, ah, olamaz.
Ne yapıyorsun?
Sen burada mıydın ya?
Ne yapıyorsun?
Olamaz. Bir şey yapmıyorum ya, bir şey yapmıyorum.
Ha, git buradan, git buradan seni pislik.
Gittim ya, tamam.
Aa, arkadaşlar Gökçe benim ve tünel kazmış.
Allah Allah ya. Ya hayır bir kere hiç de bile.
Beni sinirlendirdi arkadaşlar bu.
Allah Allah ya.
Ama var ya ben çok sinirlendim arkadaşlar. Şimdi Gökçe'nin evine ben de gizli gizli gireceğim. İyi izleyin şimdi beni. Şöyle çıkalım buradan. Al al al, evini yıktım senin.
Şöyle, böyle gireyim.
Al, gördün mü?
Aa, ya yapma.
Evini yıktım senin ha.
Ya yapma ya. Ne yaptığını zannediyorsun?
Bir daha benim evime gelemezsin. Şöyle tüneli kapatayım da arkadaşlar.
Olamaz. Ya evimi mahvettin ya.
Bir daha evime gelemezsin benim böyle.
Of ya.
Ha şöyle.
Ya sen ne kadar kötü niyetli bir insansın ya. Evimi yıktın, paramparça yaptın.
Yürü git be. Yürü git be, benim evimi yıktın sen.
Allah Allah, gıcık.
Sen yıktın benim evimi.
Allah Allah, sen yürü git asıl. Köpek seni. Köpeksin sen. Köpek. Bir de topaksın.
Sinirlendirme beni. Şimdi arkadaşlar biz de buraya böyle mavi camlarımızı koyalım.
Topak Gürol.
Böyle gizli camlar koyacağım. Bakın gördünüz mü? Hiçbir şekilde belli olmuyor camlarımız. Etrafı görebilelim diye. Tamamdır. Sonra burayı da şöyle koyalım arkadaşlar. Burayı da koyalım şöyle, buraya da. Sonra şuraya da şöyle koyalım. Tamamdır çalışkansı. Neredeyse benim evim bitti.
Bakayım ya.
Şuraya baksa da çok güvenli bile olmaya başladı şimdiden. Şuralara arkadaşlar şöyle kapı koyacağım. Buraya da şöyle kapı koyacağım. Tamamdır. Şöyle kıralım şunu. Şuna baksanız arkadaşlar, duvarlar sayesinde evime tsunami gelemeyecek.
Ya ben de buradan kıracağım ya.
Şimdi köpeğime de özel bir bölme yapacağım. Hadi bakalım köpüşüm benim. Senin başına bir şey gelmeyecek, tamam mı? Seni koruyacağım. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, buraya da köpeğime özel gizli bir oda yapacağım ve tsunami gelirse köpeğime zarar gelmesin diye çalışkan ailesi. Hadi gel bakalım canım köpeğim. Hadi gir içeri. Aa, niye girmiyorsun içeri ya?
Gel bakalım.
Hadi gir içeri. Ha? Aferin bakalım, geç bakalım sen şöyle.
Şöyle bakalım senin şöyle ben de güzel bir geçit yapayım sana, tamam mı?
Şöyle şöyle kıralım.
Şöyle şuraları da koyalım.
Sonunda şöyle şuraya da kıralım. Hadi ilerle bakalım canım köpeğim. Aa, niye ilerlemiyorsun sen ya? Arkadaşlar köpek birazcık çirkef çıktı. <laughs> Gökçe gibi aynı zaten. İsmi de zaten Gökçe değil mi?
Ya ne diyorsun sen ya, Allah Allah. Ne diyorsun sen bana ya?
<laughs> Şöyle.
Sonra seni gebertirim, duydun mu beni?
Şöyle. Geç bakalım şuraya.
Gıcık şey seni.
He, aynen aynen.
Topak Gürol.
Kesin bir şey yapabilirsin.
Topaksın sen.
Ezik Gökçe, Ezik Gökçe.
Topak Gürol, Topak Gürol. Topaksın sen, Topak Gürol.
Şöyle, şurada şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bak gördün mü? Elması kapattım. Sonra da burada kapı koydum.
Çok güzel oldu.
Nasıl oldu çalışkansı? Baksanız arkadaşlar, buraya köpeğime özel gizli bir bölme yaptım. Bu sayede köpeğim şekilde tsunami'den etkilenmeyecek.
Ya çok güzel oldu ya.
Aynen öyle canım köpeğim benim.
Çok güzel oluyor.
Sonra burada bir tane yatak koyacağım. Bir tane de sandık koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi çalışkan benim evim bitti. Şuna baksanız arkadaşlar. Evim bayağı bir güvenli oldu. Bir de evim elmastan. Elmas çok dayanıklı bir bloktur. Hiçbir şekilde yıkılmaz. Bir de bakalım şöyle gizli gizli arkadaşlar. Acaba Gökçe ne yapıyor? Abi böyle ev mi olur ya? Iy, topraktan ev yapmış Çalışkan ailesi.
Ya çok güzel olmuş ya evim.
Bekle bekle. Ben şimdi seni korkutacağım. Görürsün sen şimdi. Arkadaşlar Gökçe'ye ben de aşağıdan gizli bir bölüm açacağım.
Şöyle şurayı da koyayım.
Ve sonra arkadaşlar Gökçe'ye çıkacağım, korkutacağım. Tamam mı? İyi izleyin beni. Hadi bakalım şöyle gizli gizli gidelim.
Şöyle koyayım şunlardan.
Gizli gizli. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çok komik olacak. Şimdi Gökçe korkudan altını yapacak.
Şöyle koyayım.
Şöyle şöyle kıralım.
Aa, çok güzel oldu ya.
Tamamdır. Şöyle kıralım.
Şöyle şurayı da yapalım şöyle.
Be! Gökçe be!
Aa, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ya beni çok sinirlendirdin. Ya çok sinir oluyorum. Ben de o zaman senin kapını çalayım da görsen gününü.
<laughs> Giremezsin. Giremezsin.
Kapını çaldım, girerim ki, girerim ki.
Git. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Ya git buradan.
Şöyle şunları da çalayım.
Ya aa!
Bunları da çalayım şöyle.
Arkadaşlar benden çalıyor.
Ha, kalırsın öyle. Allah Allah ya.
Hırsız. Hırsız çaldı benden.
Sinir bozucu şey seni.
Git buradan. Git buradan.
Sinir bozucusun.
Nasıl da korkuttum ama.
Allah Allah ya.
Nasıl da korkuttum ama.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Beni nasıl da geçiş yapmış. Ne kadar gıcık bir çocuk Gürol ya. Şöyle şurayı kapatayım da giremezsin.
<laughs> Çalışkan ailesi. Çok iyi korkuttum onu vallahi. Nasıl da arkadaşlar az kalsın korkudan altını yapacaktı vallahi, çok iyi korkuttum. Ne yapıyorsun Gökçe, iyi misin?
Sus, sus, sus.
İyi misin?
Bak senden çaldığım camları takacağım. Bak camlarım nasıl?
Ya hırsız!
Güzel mi?
Arkadaşlar yorumları hırsız Gökçe yazın.
Sensin bir kere hırsız.
Hırsız Gökçe, hırsız Gökçe, noob Gökçe, hırsız Gökçe, hırsız Gökçe.
Yazmayın arkadaşlar. O da beni korkuttu. Sensin noob. Noob olan sensin. Noob'sun sen. Noob'sun.
Hayır ben proyum. Sen nasıl noob'sun? Noob Gökçe, noob Gökçe.
Hayır ben var ya ben King'im tamam mı? Sense pudingsin. Puding Gürol King Gökçe tamam mı? Ben King'im sense pudingsin.
He, sen kingsin ben puding miyim?
Puding Gürol.
Senden olsa olsa anca sütlaç olur be.
Evet bir kere.
Sütlaç seni.
Ha, ne diyorsun?
<laughs> Şişko sütlaç, şişko sütlaç.
Senden de şekerpare olur. Iy, iğrenç bir kere. Hiç de sevmem. Hadi git başımdan.
Lollipop Gökçe. Nasıl ama arkadaşlar gördünüz mü?
Sensin lollipop.
Evim benim daha iyi oldu.
Lollipop sensin.
Gökçe'nin evi topraktan oldu.
Hayır benim evim çok güzel oldu.
Iy, midem bulanıyor senin evini görünce vallahi.
Sen benim köpeğimin geçtiği yerini de gördün mü? Ya ben de senin evini görünce midem bulanıyor. Iy, çok kötü.
Ağla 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 bana ne?
Çok kötü. Hı hı, kesin öyledir. Hı hı, evet hı. Seninle muhatap olmuyorum tamam mı? Ben tokum da sen ye. Hadi git başımdan. Şöyle şuraya
Ben arkadaşlar birazcık yatağımda yatayım ya. Bunu uğraşamam çünkü. Şöyle yatayım yatağıma. Oh! Şuna baksana Çalışkan ne kadar rahat evim ya. Oh be vallahi arkadaşlar evim harbiden de çok iyi oldu he.
<gasps> Olamaz.
Şuna baksanıza.
Gürol.
Ne oldu?
Gürol.
Ne oldu?
Gürol ya Gürol. Tsunami geliyor.
Ne?
Tsunami geliyor.
Tsunami mi geliyor?
Cama bak.
Hani bakayım. Olamaz arkadaşlar. Korkunç anne ve huggy wuggy tsunamisi geliyor. Şuna baksana Gökçe.
Olamaz ya ne yapacağız?
Koskocaman büyük bir tsunami geliyor. Aa, ben geleyim de şöyle senin evin kapısını açayım da şöyle.
Ben çok korkmaya başladım.
Ha, şöyle.
Ah, ya ne yapıyorsun sen?
Aa, ya yakma.
Al bakalım sen de al. Al.
Git buradan. Git buradan.
Al. Ya git başımdan git ya.
Ya arkadaşlar Gökçe evimi kırıyor.
Allah Allah ya.
Bekle sen bekle. Al al. Yine açtım kapını.
Ah yapma lütfen.
Tamam mı? Al. Ha, açtım.
Yapma geliyor yapma.
Bana ne, açtım açtım açtım.
Gıcık şey.
Öleceksin.
Gıcıksın sen. Ya yapma yapma.
Öleceksin. Benim evimi kırdın ya sen.
Aa, yapma.
Olamaz arkadaşlar, tsunami geldi.
Ya of.
Evimi kırdın. Pislik seni ya. Şöyle bir tanesini koyayım da sonra arkadaşlar şuradan bir tane daha koyayım şöyle.
Sensin pislik.
Blok hadi. Tamamdır. Artık bunları idare eder. Yazık. İneğe bakın arkadaşlar. Tsunami de ölüyor. Olamaz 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 olamaz.
Ya yazık ya.
Kapılar kırılıyor. Şöyle kapımı da kapatayım da evime tsunami gelmesin. Bu büyük duvarlar sayesinde evime tsunami ulaşamayacak zaten çalışkan ailesi.
Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Şöyle bakalım bir arkadaşlar. <laughs> Gökçe benim evim çok güvenli.
A, çok korkuyorum ben.
Senin evin tsunami de boğulurken benim evim hala tsunami gelmedi bile. Baksana.
Ya ne alakası var bir kere, benim de evim çok güvenli.
Çünkü arkadaşlar bu duvarlar engelliyor. Şuna baksanıza arkadaşlar, duvarlarım engelliyor tsunami'yi.
A, olamaz ya. A, olamaz ya. Ne yapacağım ben?
Ne yapıyorsun Gökçe, iyi misin?
Benim kapılarım kırılıyor.
Oh olamaz.
Kapılarım kırılıyor.
Olamaz, tsunami geliyor, tsunami geliyor. Benim dışarıdaki kapılarım kırılmaya başladı bile. Olamaz arkadaşlar, camlar da kırılmaya başladı.
Benim de kırıldı Gürol.
Neyse birazdan çıkacağız. Canım köpeğim, şimdi buradan çıkacağız, tamam mı?
Canım köpeğim sen de ölme tamam mı canım köpeğim?
Tamamdır, aynen öyle. Olamaz arkadaşlar, ta buraya kadar geldi tsunami. Şuraya baksanıza. Çok korkunç, korkunç anne ve huggy wuggy tsunamisi. Olamaz, kapılarım kırılmaya başladı. Gökçe ben evden çıkıyorum.
Olamaz.
Hadi gel bakalım canım köpeğim.
Ben de çıkıyorum.
Buradan çıkıyoruz.
Oh.
Aynen öyle canım köpeğim.
Ah, olamaz. Gel köpeğim, gel köpeğim.
Gökçe hadi, hadi buradan çıkmamız lazım. Hadi canım köpeğim gel buraya.
Ah.
Hadi çık, hadi çık.
Olamaz.
Buradan da şöyle yukarı doğru. Arkadaşlar olamaz, çok büyük tsunami var, çok büyük tsunami var.
Ah, olamaz Gürol benden önde.
Hadi çıkacağım, çıkacağım.
Oh.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım, göreceksin.
Ay ben kazanacağım.
Hayır arkadaşlar olamaz, köpeğim ölecek.
Ben kazanacağım bir kere.
Çıkmam lazım, boğulacağım ben de.
Olamaz. Ölecek. Ölecek.
Hadi, hadi çık.
Benim buradan çıkmam lazım.
Aa, hayır, boğuluyorum, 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 boğuluyorum arkadaşlar, köpeğim ölecek.
Benim buradan çıkmam lazım. Hayır olamaz. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz.
Çıktım, tamamdır.
Ah.
Hadi gel bakalım canım köpeğim benim.
Olamaz.
Biz çıkmayı başardık, biz çıkmayı başardık.
Köpeğim ölecek.
Hadi ben gidiyorum.
Ya biz de
Elmas eve doğru gidiyorum Gökçe, kendine iyi bak.
Olamaz, olamaz. Gidemezsin bir kere, gidemezsin. Şimdi sana gününü göstereceğim, tamam mı? Gel buraya bakalım Gürol, gel dedim sana.
Bana ne, gidiyorum ki, gidiyorum ki. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi ben kazanacağım. Bu yarışı ben kazanacağım arkadaşlar, ben kazanacağım.
Hayır bir kere.
Ha, git buradan.
Kazanamayacaksın.
Gökçe bakın arkadaşlar, hızlı hızlı yüzüyor. Git. Ya, git buradan, git buradan.
Ah, ya sen git ya, sen git.
Aa!
Aa, olamaz.
Ya vurma, vurma. Ben kazanacağım ve ben kazandım.
Ya yapma, hayır. Aa, aa, olamaz.
<laughs> Gördün mü?
Ya olamaz ya, olamaz. Köpeğim.
Gördünüz mü?
Oh, oh, ah,
Ve köpeğim de geldi buraya ve bütün elmasları ben kazandım arkadaşlar. Şuna baksanıza. Bu yarışı ben kazandım Gökçe.
ah, ah.
Ne oldu?
Olamaz. Oh, boğuluyorum, boğuluyorum.
Gözükmüyorsun etrafta.
Oh, oh.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu tsunami'nin yarışmasını ben kazandım çalışkan ve köpeğim de buraya gelmeyi başardı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir sürü böyle elmaslar kazandım. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ya vurmasana.
Sus, sus, sus.
Şu anda da ekranda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane video çıktı.
Allah Allah, sinir bozucu şey.
Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım, tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı, tamam mı? Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıklarsanız inşallah duanız dilekleriniz gerçek olur.
Hadi tıklayın arkadaşlar.
Amin. Görüşmek bakın, öpün hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.